Geçen sene İbn Haldun'da hazırlanmıştım üniversite sınavına. Ortamı ve eğitimi gerçekten de çok kaliteliydi. Bu sene de bunlar benim için çok etken oldu. Bu sene de buradan hazırlanıyorum.
Geçen sene arkadaşımın ablası buraya gelmişti ve çok memnundu. Hocalarından, eğitim sisteminden, sınıflarından falan. Ben de ondan öğrendim burayı ve buraya geldim. Her şey çok güzel. Öğretmenleri, dersleri, ilgi, alaka. O yüzden çok mutluyum.
Mutluyum, hocaları iyi, sürekli denemeler yapıyorlar. Arkadaşlarla aramız böyle burada geliyoruz, çalışıyoruz böyle. Yani o yüzden inşallah bu sene üniversiteyi kazanacağım.